itiraz edebilecek olan bir tek doktor var mı dünya üzerinde? Sanmıyorum. Peki niye biz bu hastalara bağışıklık sistemini güçlendirecek takviyeler, bağışıklık sistemini güçlendirecek tedaviler, beslenmeler, ozon terapi vermiyoruz da sadece maske mesafe hijyeni takıldık. Bugün Türkiye'de D vitamini tahlili yaptıramıyorsunuz. D vitamininin yüksek olmasının koronavirüste ölümleri onlarca kat azalttığı, yoğun bakıma yatış oranını 25 kat düşürdüğü gösterildi. Kitabımda var. Koronavirüsten evet. koronavirüs kitabında referansı var. Dileyen o referansı tıklayıp okuyabilir. Peki İngiltere bu referansları okudu. Dedi ki, İngiltere geçen haftaki yazında yazdı bunu. Ben dedi risk grubundaki herkese bundan böyle salgın boyunca D vitamini takviyesi vereceğim dedi. Bizim İngiltere'den neyimiz eksik? Bizim vatandaşımız İngiltere hükümetinin vatandaşından daha mı kıymetsiz? İngiltere vatandaşlarına D vitamini veriyorsa takviye için ben bu yayınları ciddi alırım diyorsa biz niye ciddiye almıyoruz? Biz neden bu yönleri incelemiyoruz? Niye vatandaşlarımıza bir D vitamini vermiyoruz? Vazgeçin D vitamini vermekten. Niye aile hekimlikleri D vitamini tahlili yaptıramıyorlar Türkiye'de? D vitamini suç mu, günah mı? İnsanlara koronavirüsle korunmak için etkisi ispatlanmamış ısıtma ilaçları verirken, etkisi ispatlanmamış antiviraller verirken veya kanserde kemoterapi verirken çekinmiyoruz da D vitamini vermekten mi çekiniyoruz? C vitamini vermekten mi çekiniyoruz? Beslenmede şunlara dikkat etmekten mi çekiniyoruz? Bunların hepsinin bağırsak florası bozuyor. Turşuya, sirke işlemekten mi çekiniyoruz bunlara? Bakın son derece önemli şeyler bunlar. Artık işin şirazesi şaşmış durumda. Doğru. Öğren dediğimiz ekol sadece ilaç yazmak üzerine düşünüyor. Ve bütün öğrencilerini de bu yönde yetiştiriyor. İlaç yazma haricinde hiçbir şey aklına gelmiyor. Oysa ki işin temeli beslenmedir. Geçen hafta başıma geldi. Bir hastam dedi ki, hocam iyi de dedi siz bana beslenme anlatıyorsunuz. Benim size anlattığım şikayetlere beslenme ne alakası var ki dedi. Dedim ki arabanız var mı? Hmm. Var. Mazotlu mu benzinli mi dedim. Mazotlu dedi. Benzin koyuyor musunuz dedim. Çalışmaz dedi. E, basit makine benzin koyduğunuzda çalışmıyor da sizin vücudunuz nasıl çalışsın? Doğru. Nasıl olur da insan vücudunda olan herhangi bir hastalık beslenmeden bağımsız olabilir? Nasıl olur da herhangi bir hastalık beslenmeden bağımsız iyileştirilir? Koronavirüs de buna dahil, kanser de buna dahil, depresyon da buna dahil. Peki biz bunu böyle söyleyince ne oluyor? Tamamlayıcı tıp hekimi mi oluyoruz? halk hekimi işte lokman hekimi oluyoruz. Bunları hakaret olarak kullanıyorlar ya. E ben bunun yerine ilaç yazsam, hastaya antiviral yazsam modern tıp hekimi mi olur? Böyle modernlik mi olur Allah aşkına? Şimdi İngiltere antiviral ilaç yazmak yerine risk grubundaki herkese D vitamini vermeye kararı aldı diye İngiltere geri mi kaldı? O geri bir ülke mi? Bize göre daha geri bir tıp ekolümü benimsedi. Biz hastalarımıza D vitamini vermiyoruz diye daha ileri bir tıp seviyesine mi sahibiz? Böyle bir mantık olmaz. Tıbbın moderni tamamlayıcısı falan olmaz. Tıp bir bütündür, tıp bir bilimdir. Tıbba iman edilmez, bilime iman edilmez, bilgiye iman edilmez. Bilim ve bilgi değişir. Özgür düşünce, bilimsel düşünce bunu kabullenmeyi gerektirir. Eğer siz buna bunu kabullenmez de bilime iman ederseniz, tıbba iman ederseniz ona dogma denir, ona bilim denmez. Dolayısıyla bilimsel düşüncenin Türkiye'de bilimsel felsefenin tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Koronavirüs salgını bizim için bir milattır, bir derstir, bir başlamıştır. Koronavirüsten korkmayın. Bağışıklık sisteminizin zayıflamasından korkun. Bu salgından sonra umarım herkes doğruları görür. Ve umarım herkes kendini, hayatını düzeltmek için bir takım tedbirler alır. Çünkü bu salgın hepimize çok şey verir.